Bağışıklık sistemi bozukluğu kısacası. Sistem dışarıdan herhangi bir şeyi yabancı kabul ediyor ve kendi sağlam organlarına saldırıyor. Önümüzdeki süreçte...
Ataklar başlayacak.
Evet.
Ne zaman nereye vuracakları belli olmayacak. Bazen ayaklara, bazen ellere etki edecekler. Bebeği de bu yüzden aldınız değil mi? Eğer gebelik sonlandırılmasaydı organlara zarar vereceğinden ölümcül sonuçlara yol açacaktı.
Evet ama siz bu kadar detayı nereden biliyorsunuz?
Ben aynı hastalıktan annemi kaybettim. Kardeşimi doğurduktan kısa bir süre sonra öldü.
Genetik faktör sık görülen bir nedendir.
O da tedavi olmuştu ama bir işe yaramadı.
Hastalığın genetik olması, kayıpla sonuçlanması umutsuzluğa düşmek için bir sebep değil. Annenizi ne zaman kaybettiniz?
11 yıl oldu.
Yıllar içinde yeni tedavi yöntemleri bulundu. Hastalığın ölümcül etkileri artık azaltılabilir düzeyde. Hatta atakların bastırılması ve azaltılması da mümkün.
Bu söyledikleriniz gerçekten çok ümit verici ama yine de sonu değiştirmeyebilir.
Bakın kendinizi çaresiz hissetmenizi anlıyorum. Ama daha tedaviye başlamadık. Daha önce tedavi ettiğim, olumlu sonuçlar aldığım onlarca vakam var. Ben sizin kadar ümitsiz değilim. Siz de bu savaşı kazanmak istiyorsanız güçlü ve umutlu olmalısınız. Şimdi ilk aşamada ilaç dozajını iyi ayarlamak gerek. Sürekli kontrol altında olmanız çok önemli. Sık sık değerlerinize bakıp ona göre hareket edeceğiz. Böylece süreç içinde durum netleşecek.
Canım, onlarca olmaz denilen şey oluyor. Kader gayrete aşıktır.
Tamam. Başlayalım o zaman.
Buyurun. Azra'yı biraz sizden ayıracağım.
Sen biliyor muydun annesini?
Şimdi öğrendim ben de.
Türkan Hanım ümitli konuştu. İnancımızı kaybetmeyelim.